İşte o gün geldi. Adeta mahşer günü. Trump'ın ha koydum ha koyacağım dediği gümrük vergileriyle Kanada ve Meksika'nın üstüne kara fırtına bulutlarını getirdi. Yağış ağır olacak, iş kayıpları, enflasyon, ekonomik kriz şimşek olup çakacak. Yeni dünyanın yeni düzeni Trump'ın iki dudağının ucunda. Kanada ve Meksika'dan Amerika'ya ihraç edilecek tüm ürünlere %25 gümrük vergisi bu sabah 4 Mart 2025 itibarıyla uygulanmaya başlandı. "Yapabilecekleri hiçbir şey yok bunu engellemek için" dedi Trump dün. "Yıllardır bizimle dalga geçtiler. Karşılığı artık gümrük tarifeleri olacak." Trump düğmeye basar basmaz borsalar sallandı ve düşüşe geçti. Teknoloji ağırlıklı Nasdaq %3 düşüşü gördü anında. Kanada doları Amerikan doları karşısında 2003'ten bu yana en düşük seviyeye geldi. Trump'ın sloganı "Amerikan rüyası yenileniyor." Trump en başta fentanil ve kaçak göçmenlerin Amerika'ya akışına karşı bir önlem cezası gibi gündeme getirmişti gümrük tarifelerini. Bunun yalnızca bir kisve olduğunu görmemek mümkün değil ki. Elbette Trump, Kanada'nın çelik ve alüminyum sanayilerine de ciddi bir darbe vurarak üretimi Amerika'ya çekmek istiyor. Bu noktada hedefi yalnızca Kanada değil, tüm dünyadan ithal ettiği çelik ve alüminyuma koyacağı %25 gümrük vergisi de 12 Mart'ta başlıyor. Dünyanın tüm otomobil üreticilerine resti çekti Trump. Ya fabrikalarınızı burada kurar, burada üretirsiniz ya da buyurun gümrük vergisini ödersiniz paşa paşa dedi. Michigan ve Ohio'yu otomotiv üretiminin yeni ve büyük merkezi olarak hayal ediyor. Amerikan malıyla, Amerikalı işçisiyle parlayan yeni bir ekonomi. Sorun onun bu hayalinde değil, hayalin başkalarının hayalleri ve bir de gerçeklerle çelişmesi. Bakın, Amerika'nın Kanada ve Meksika ile üçlü bir serbest ticaret anlaşması var. Bu anlaşmayı ulusal güvenlik acil durumu ilan ederek ıskartaya çıkarttı Trump. Bir uluslararası anlaşmanın güvencesi ve sürdürülebilirliğini hiçe saydı. Ve bilmem hatırlıyor musunuz? Eskiden NAFTA diye bildiğiniz bu anlaşma, şimdi USMCA adlı bu anlaşmayı Trump birinci başkanlık döneminde kendisi imzalamıştı. Bugüne kadar yapılmış en iyi ticaret anlaşması, devasa bir zafer demişti imzalarken. Devran döndü tabii. Trump'ın yeni Amerika düzeninden payını alan yalnızca Kanada ve Meksika değil, Çin'e vergiyi arttırdı, %20 yaptı bir anda. Tüm dünya ülkelerine de karşılıklı gümrük vergilerini 2 Nisan'da başlatıyor. Hangi ülke hangi Amerikan ürününe ne vergi uyguluyorsa aynısını yapacağız. Amerikan şirketlerine konan her engeli biz de burada koyacağız diyor.
Şimdi Trump komşularını karıştırırken ve dünyayı karıştırırken arada şakır şakır anlaşma yapıyor ülkesi için. Mesela bu gümrük tarifelerinin başlayacağını açıklarken dün Tayvanlı bir yarı iletken üretim şirketiyle 100 milyar dolarlık anlaşmayı imzalıyordu Oval Office'te. Firma çip fabrikalarını Amerika'da kursun diye. Bunun arkasında da yapay zekaya yönelik dev hayalleri var Amerika'nın. Çin ilk karşı atağını gerçekleştirdi bu sabah. Tarım ve gıdaya %10 ile 15'lik gümrük vergisi koydu. Örneğin Amerika'dan aldığı tavuk, buğday unu, mısır ve pamuğa %15 gümrük vergisi başlattı. Çin'e aşırı baskı uygulamaya çalışmak yanlış bir hesap ve büyük hatadır dedi Çin Dışişleri Bakanı'nın sözcüsü ve üstüne 25 Amerikan firmasına ticaret ve yatırım kısıtlaması getirdi Çin. Kanada Başbakanı Trudeau A takımı bakanları ile Kanadalıların karşısına çıktı ve tam 10 dakika önce sözlerini bitirdi ve ben bu videoyu hazırladım. Trudeau başbakanlığının son haftasında büyük bir mücadele veriyor. İşte vurucu noktaları konuşmasının. En yakın müttefikimiz, en yakın dostumuz bir ticaret savaşı başlattı. Bunu yaparken de katil bir diktatörle saf tutuyor. Cevabımız daha önce açıkladığım gibi Kanada önce 30 milyar dolarlık Amerikan ürününe %25'lik misilleme yapacak. Gümrük vergileriyle bunu izleyen 21 gün sonra da 125 milyarlık Amerikan ürününe aynı tarife gelecek. Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayetimizi yapıyoruz. USMCA sözleşmesinin uygulanması gerekiyor. Gümrük vergileri uygulamada kaldığı sürece bizim koşullarımız da geçerli olacak. Ticaret savaşının kazananı yoktur sözünü anlayana kadar sürdüreceğiz bunu. Trudeau hem Amerikalılara seslendi, bunu sizin başkanınız yaptı diye, hem de bak Donald dedi. Tam bu vurgu ile. Bak Donald, seninle çalıştık, tarihi bir anlaşma imzaladık birlikte. Sınırın iki tarafında yüz binlerce iş yarattık. Şimdi de birlikte çalışmalıyız. Senin Amerika'nın altın çağı dediğin şey için, kendi ülkenin refahı için bizimle çalışmalısın. Bu sabah Amerika'nın Wall Street Journal gazetesi bir makale yayınladı. Trump ajandasının destekçisi bu gazete kocaman harflerle The Dumbest Tariff Plunge yazdı Trump'a karşı. Yani aptallığın daniskası bir gümrük vergisi hamlesi.
Eviniz, iş yeriniz ve sevdikleriniz için tam güvenlik zamanı. 7/24 müşteri desteğiyle birinci sınıf hizmeti deneyimleyin. Tek dokunuşla kontrol sizde. Güvenliğinizi her an her yerden yönetin. Hemen bize ulaşın. Güvenliğinizi bir üst seviyeye taşıyalım. B&B Electronics.
Trudeau da konuşmasında buna atıfta bulundu. Wall Street Journal'la aynı fikirde olmam genellikle ama bugün aynısını söylüyorum. Donald, bu yaptığın en aptalca şey dedi. Sonra Trump Kanada ekonomisini bitirmek istiyor. Zor olacak ancak bu durumu göğüslemek için her şeyi yapacağız. Sizi, işlerinizi savunacağız. Yalnızca hayatta kalma mücadelesi vermeyeceğiz. Bu durumdan daha güçlü çıkacağız diyerek Kanadalılara olabildiğince iyimser bitirdi konuşmasını.
Kanada'nın planının ayrıntılarını 2 Şubat yayınımda Trudeau daha ilk açıkladığında anlatmıştım. Yapılacaklar aynı. Lütfen dönüp izleyin ayrıntıları. Ancak Trudeau'nun duruşu, Trump'a yönelik sözleri bayağı ağır. Bu mahşer günün devamı çılgın haberlerle gelecek. Daha Trump cevap verecek. Söz, hepsini benden dinleyeceksiniz. Bakın, Kanada devlet alımlarında da ciddi kısıtlamalara gidecek. Amerikan şirketlerine karşı. Enerji ürünleri ve nadir elementler içinde misilleme vergilerine sıra gelecek. Enerji ile birlikte nadir elementler, madenler diyorum ya. İşte Trump'ın en stratejik planı burada değil mi? Beyaz Saray'daki Zelenski faciasının ayrıntılarını tekrarlamayacağım. Sağır Sultan duydu nasılsa ben hastayken. O toplantının nedeni olan anlaşma tam da Ukrayna'nın sahip olduğu madenlere ve nadir elementlere Amerika'nın büyük açlığı ve ihtirası değil mi? Ukrayna'nın tüm faaliyetlerinden gelirinin %50'si Amerika ile ortak bir fona aktarılsın istedi Trump. Bölgenin doğal kaynaklarının kontrolü elinde olsun istiyor. Bunun ayrıntılarını, bu paranın nasıl kullanacağını konuşmaya fırsat bırakmadan da kovdu Zelenski. Üstelik diplomasiyi bahane etti. Çünkü barışı parayla satın almak istiyor. O zaman para kimdeyse barış onun olacak. Avrupa kendince ilkesel bir barış arıyor diyebilir miyiz ki? Aslında onun da derdi enerji. Gaz kimden nasıl gelecek ki ısıtacak Alman'ı mesela? Kaç paraya gelecek? Rusya ile sınırdaş olma fikri de hiç açıcı değil elbette. Bunu NATO'yu falan ayrı konuşalım. Bakın, bu nadir elementler ve enerji Trump'ın Kanada'yı ekonomik güçle ele geçirme senaryosunun da bir parçası. Trump neden Kanada gibi devasa bir ülkeyi yok 51. eyalet yapacağım diyerek yönetme derdini üstüne alsın ki? Ülkenin uçsuz bucaksız engin ve zengin kaynaklarından istediği değeri ekonomi ve ticaret politikalarıyla alsın yeter. Trump'ın ele geçirme dediği şey illa askeri güçle ilhak etmek değil. Bir ülkenin dizginlerini nasıl elinize alabilirsiniz? O ülkenin 3 stratejik kaynağını elinizde tutmanız yeterli. Doğal kaynaklarını, enerji ve verilerini. Trump, Kanada'nın dünyada liderliğe yakın olduğu bu alanlarda oynuyor işte. Su kaynaklarına bakın Kanada'nın, petrolüne bakın, nadir minerallerine bakın. Bu arada bilmenizi isterim. Kanada, tarım ve gıdada ileri veri analizleri kullanarak verimlilik, sürdürülebilirlik ve dirençlilik konusunda büyük bir atılım içinde. Kanada'nın tarımsal verileri ve biyoteknolojik uzmanlığı Amerika için büyük nimet olurdu. Bırakın sembolik 51. eyalet olma söylemini. Kanada'nın asıl stratejik kaynaklara gözünü diken Trump'ın bu jeopolitik manevralarını görmesi ve pozisyon alması gerekiyor.
Size Kanada'nın kendi içinden bir örnek vereceğim. Geçen hafta çok zengin maden ve mineral yatakları olan, Amerika'ya sattığı deniz ürünleriyle bile halkını doyurabilen Newfoundland and Labrador eyaletinin başbakanı Andrew Furey istifa etti. Aniden. Kullandığı kelimeleri birebir çeviriyorum. "Benim manyak Amerikan başkanının tehditlerini kaldıracak gücüm ve azmim yok. Önümüzdeki 4 yıl dengesiz, deli, üşütük bir adam oturacak o koltukta." İngilizce erratic, crazy ve bonkers kelimelerini kullandı başbakan. İstifa ettim, belki de onun rahatlığıyla konuşuyorum ama bakın adam kafayı üşütmüş. Bir sabah kalkıyor su diyor, otomobiller diyor, yarın da ton balığı diyecek, ne bileyim. Çok dengesiz ve akıl karıştırıcı. Kanada sakin, ölçülü, dengeli ama sorumluluk sahibi bir şekilde bu dengesiz zorbaya karşı çıkmalı dedi Furey. Ben yapamayacağım. Yerime partinin yeni liderini ve başbakanı seçin. Ben aileme dönüyorum dedi. Neden bu kadar çaresiz hissettiğini biliyor musunuz? Çünkü kendi tarihinden bildiği bir şey bu. Furey de Washington'a giden Kanada Başbakanları heyetindeydi. Dönüşünde bir röportajını dinledim. Şöyle dedi. Biz Newfoundland'de kendi tarihimizde yaşadık bunu. İçinde bulunduğumuz finansal zorluklardan çıkışımız yoktu. Büyük depresyonla sarsılmıştık. Tek başına yapamayacaktık. Bu yüzden Kanada'ya katıldık diye anlatıp eyaletin kendi tarihini hatırlattı. Newfoundland 1949'da bu ülkeye Kanada'ya katılarak resmen Kanada'nın 10. ve son eyaleti olmuştu. Ekonomik koşulların bir ülkeyi nasıl başka bir ülkenin boyunduruğuna sokabileceğini biliyor bu başbakan. Gerçi Newfoundland o zamanlar bir İngiliz kolonisiydi ama kendi resmi yönetimi olduğu için ülke olarak düşünebiliriz. Analojimizin değerini azaltmaz. Şimdi İngiliz kolonisi demişken Kanada için belki çok kilit bir rolü olabilecek insana gelelim mi? Yani krala. Geçen hafta İngiltere Başbakanı Keir Starmer da Beyaz Saray'daydı ve Trump'a gözlerinin içi gülümseyerek bir mektup verdi. Kral Charles'ın el yazısıyla bir davet mektubuydu bu Trump'a. Tarihte İngiliz Sarayı hiçbir Amerikan başkanını ikinci kez resmi davetle ağırlamamış Trump'a kadar. Kral Charles gayet içten bir davet yazmış, Trump'ın gururunu okşayacak ayrıntılar eklemiş. Çok kritik bir mektup ve davet. Trump'ın gözleri böyle parladı açıp okurken büyük memnuniyetle gideceğiz Melania ile dedi. Bu davet mektubunun ardından İngiliz Başbakanına Kanada'ya yöneltilen tehditler ve kralın sessizliği soruldu. Gayet kaçak cevap verdi Starmer. Aramızda ikilik arıyorsunuz ancak yok öyle bir şey, hiç olmadığımız kadar yakınız dedi. Ve Başbakan Trudeau da dün görüştü kralla. Ukrayna hakkında acil savunma zirvesi için uçmuştu İngiltere'ye. Görüşme öncesinde Trudeau, her zamanki gibi Kanada ve Kanadalılar için önemli olan konuları konuşacağız. Ve size söyleyebilirim ki şu anda Kanadalılar için egemenliğimizi ve ulus olarak bağımsızlığımızı korumaktan daha önemli bir şey yok dedi.
Görüşme gerçekleşti dün ancak tek bir kelime bile aktarılmadı dışarı. Her şeyi basın bildirisi yazan başbakanlıktan iki kelimelik bir açıklama bile gelmedi. Trudeau ne dedi? Bir şey istedi mi? İstedi de kral tınmadı mı? Vermedi mi? Hiçbir şey bilmiyoruz şimdilik. Yeni Demokratik Parti NDP'nin Kanada Federal Meclisi'ndeki etkin milletvekillerinden biri Charlie Angus bu duruma karşı çileden çıkanların başında geliyor. Madem milletimizin savunulmaya değer olduğunu düşünmüyor, neden o zaman paralarımızın üstünde resmi var bu adamın diye isyan etti. Adam dediği Kral Charles. Hızını alamayıp devam etti milletvekili Angus. Mostralık kralımız Donald Trump'ı Birleşik Krallığa davet ediyor, İngiltere daha iyi anlaşma yapabilsin diye. Kanada'yı kendi kaderine terk ediyor. Ulusal egemenliğimizin böyle tehdit edildiği bir dönemde kralın bu şekilde siyasete dahil olması çok yakışıksız. Valla siyasetin geneli gayet yakışıksız zaten bu aralar. Bu arada biliyorsunuz Ontario'da erken seçim yapıldı. 17 milyon Kanadalı için eyalet seçimiydi bu. Başbakan olan Doug Ford, Trump'a karşı 4 sene daha iktidarda kalmak için erken seçim kararı almıştı. Beklenen oldu. İlerici Muhafazakar Parti 3. kez üst üste çoğunluk hükümetini aldı. Doug Ford yine başbakan oldu. Üstelik oy oranını %43'e kadar çıkardı. Ancak mecliste sandalye sayısını arttıramadı, 3 milletvekili eksik çıkardı. Aslına bakarsanız daha fazla güç istiyorum hırsı Ontaryolulara hem de bu kadar finansal açıdan kritik bir dönemdeyken 189 milyon dolara mal oldu. Bu arada seçmenin de yalnızca %45'i gitti sandığa. Ford tüm Trump dönemini başbakan olarak geçirecek. Yükü sağlam olacak. Seçim vaatlerini yerine getirmesi gerekecek. 40 milyar dolarlık vaadi var Ontaryolulara. 20 milyar dolarını gümrük tarifelerinden etkilenecek sanayilere ve işçilerine destek için ayırıyor. Bunun 5 milyar doları Protect Ontario Account, Ontario'yu koruma hesabı adı altında kullanılacak. 10 milyar doları işverenlere vergi erteleme desteği sağlayacak. 3 milyar dolarıyla da maaşlar desteklenecek. Belediyeleri de 40 milyon dolarlık destek aktaracak. Bu tabloya bakarsanız Trump'a karşı eyaletin finansal çöküşünü engellemek için mücadelede en etkili programı olan lider Ford aslında. Ancak seçime gitmeden de bir yıl bu programı uygulayabilirdi ama yok, illa o koltuk garantilenecekti. Neyse. Bugün onun için de tarihi kararlar alacağı bir dönemin başlangıcı. Ford eğer amaçları Ontario'yu mahvetmekse elimden geleni ardına koymam. Elektriklerini bile keserim, üstelik de keyifle gülerek dedi. Ontario, Amerika'nın New York, Michigan ve Minnesota eyaletlerinin ana elektrik sağlayıcısı. Trump, Amerika'nın Kanada'dan aldığı enerjiye %10 gümrük vergisi getirdi. Ford, Amerika'nın aldığı her megawata enerjiye zam yapacağım dedi.
Elon Musk'ın şirketi Starlink ile yaptığı 100 milyonluk internet anlaşmasında iptalin eşiğinde, kırsal bölgelere internet gidecekti bu projeyle. LCBO'da Amerikan içkilerini kaldırıyor raflarından. Bunları daha önce konuşmuştuk zaten ama ilginç yeni bir taktiği var şimdi. Amerika'ya Ontario'dan nikel satışını da durduracak. Bu onların üretimine büyük darbe vuracak dedi Ford. Cidden darbeli bir döneme giriyoruz. Herkesin canı burnunda olacak biliyorum. Yine de lütfen bağımsız yayıncılığa desteği şu alt köşeden süper teşekkür göndermeyi bir düşünün. Ben de sağlıkla ve şevkle yeni konular, yeni yayınlar için rahatça çalışabileyim. Ve Kanada. Unutma, vergi dönemi başladı. Yeminli Mali Müşavir Jerry Çopuroğlu'nun uyarıları aklınızın bir köşesinde dursun. Türkçe Haberlerin gücü adına.
Yıllarca çalıştınız, yoruldunuz, artık emekli olmaya karar verdiniz. Biliyorsunuz 60 yaşında erken emekli olma yolunu seçebilirsiniz. Başvurduğunuzda size CPP maaşı bağlanacaktır. Ancak 65 yaşına kadar hala prim ödemeye devam etmek zorundasınız. 65 yaşına geldiğinizde artık prim ödememek için bir başvuru formu doldurarak bunu devlete göndermeniz gerekir.